Start verildi ve koşu başladı. iki numaralı Çikisan çıkışta iki buçuk boy geride kaldı. üç numaralı Vincitore yarışı önde kabullendi. iki boy farkla bin sekiz yüz metre start yerine lider yaklaşıyor Safkan. İkincilikte bir numaralı Burgas var, iki boy gerisinde. altı numaralı Tit for Tat üçüncülükte, ondan bir boy kadar geride iç kulvarda beş numaralı Tay Lolo. Yarım boy gerisinde dört numaralı Altın Sima beşincilikte, bir buçuk boy geride son sırada iki numaralı Çikisan sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerine yaklaşıyor. üç numaralı Vincitore iki buçuk boy farkla önde. İkinciliğe dıştan altı numaralı Tit for Tat girerken içinde bir numaralı Burgas yine üçüncü sırada. iki buçuk boy geride iç kulvarda beş numaralı Tay Lolo. Yarım boy gerisinde dışta dört numaralı Altın Sima, bir buçuk boy geride onlardan iki numaralı Çikisan sırasıyla atlar bin iki yüz metre start yerine yaklaşıyor. üç numaralı Vincitore iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte altı numaralı Tit for Tat, içinde bir numaralı Burgas var. iki boy geride iç kulvarda beş numaralı Tay Lolo, dışında dört numaralı Altın Sima beşincilikte, üç boy geride son sırada iki numaralı Çikisan sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. üç numaralı Vincitore bir buçuk boy farkla önde. İkincilikte altı numaralı Tit for Tat, yarım boy geride iç kulvarda bir numaralı Burgas, iki boy geride dışta dört numaralı Altın Sima, içinde beş numaralı Tay Lolo, iki boy geride son sırada da iki numaralı Çikisan sırasıyla son altı yüz metreye giriyor safkanlar. üç numaralı Vincitore viraj dönülürken de bir buçuk boy farkla yarışta önde. İkincilikte altı numaralı Tit for Tat var. İçinde bir numaralı Burgas virajı üçüncü döndü. iki boy geride dıştan dört numaralı Altın Sima, içten de Tay Lolo atağa kalkıyor. Daha geride de iki numaralı Çikisan var. Son üç yüz metreye girilirken üç numaralı Vincitore yarışın liderliğini sürdürüyordu. Fakat şimdi yakalandı Burgas'a. Son iki yüz metreye girildikten sonra dıştan gelen bir numaralı Burgas yarım boy farklı öne geçiyor. İçerideki Vincitore'nin mücadelesi sürüyor. Son elli metre. bir numaralı Burgas boyun farkıyla önde. Burgas kazanıyor. üç numaralı Vincitore ikinci, iki numaralı Çikisan üçüncü, altı numaralı Tit for Tat dördüncü, beş numaralı Tay Lolo da beşinci oldu. İsmet İnönü koşusunu bir numaralı Burgas Vedat Abiş'le kazandı.